İzmir'in Ödemiş ilçesinde Ödemişli 101 kişi Harmandalı Zeybeği oynadı. Ödemiş Belediyesi, Cumhuriyet'in 101. Yılı kutlamaları kapsamında Ödemiş Belediyesi Halk Dansları Topluluğu koordinesinde Belediye Başkanı Mustafa Turan'ın da içinde bulunduğu 101 kişiyle Cumhuriyet Mahallesi Eski Otogar önünde bulunan kavşağın etrafında Harmandalı Zeybeği oynadı. İçlerinde esnaf, çocuk, muhtar, öğretmen, memur, doktor, ev hanımı gibi meslekleri icra eden 101 kişi Atatürk silüetli tişört giyerek 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutladılar. Gösteri sırasında annesinin yanından ayrılmayan çocuk büyük beğeni topladı. Ödemiş Belediye Başkanı Mustafa Turan açıklamasında şunları kaydetti.
Bugün burada kısa zamanda emek verip de Cumhuriyetimizin 101. Yılı kutlamaları kapsamında arkadaşlar böyle bir organizasyon gerçekleştirdiler. Emeklerine katılanlara çok teşekkür ediyoruz. Buradaki çekimde de bizleri yalnız bırakmayan Ödemiş halkına ayrıca teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetimizi ve değerlerini sizlerle beraber taçlandırmak, güncel tutmak, Cumhuriyet ve Atatürk değerleriyle yaşamayı kendimize bir yol haritası yapmak için buradayız. Bugüne kadar böyleydi, ilelebette böyle olacak. Yaşasın Cumhuriyet devrimleri, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Ödemiş Halk Dansları Topluluğu eğitmeni Engin Bayar ise şunları kaydetti.
Bu proje nasıl çıktı? Dedik ki hani 29 Ekim biz biliyorsunuz Ödemiş olarak kutlamayı seviyoruz. Zamanında 2000'lerle yaptığımız kutlamalar da vardı. Bu sefer dedik ki hani 101. yılda ne yapabiliriz diye. Ceren Hocam dedi ki hani 101 Zeybek'le, çünkü Ödemişliyiz. Biz bayramlarımızı Zeybek oynayarak kutlarız. Düğünlerimizde Zeybek oynarız. Ödemişiz dedik, 101 kişi yapalım dedik. Öyle bir başlayan bir süreç 3 haftalık planlama aşamasında belediyemizin de ilk icraatı olan bu eski garajın oradaki yuvarlakta böyle bir proje gerçekleştirmek istedik. Belediyemizle, başkanımızla paylaştık. Sonra dedi ki 101. Zeybek'imiz neden başkanımız olmasın? O da bu Mustafa Başkanımız da bu fikirden ve istememizden dolayı çok mutlu oldular. Dedi ki hani Ödemiş için ben her şeyi yaparım, gelir oynarım da. Cumhuriyet hepimizin cumhuriyeti, bu değerleri beraber kutlamak bana da onur verecektir dedi. Ve bu şekilde gelişen projeyi beraber icra ettik. Çok güzel bir etkinlik oldu, çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz.
Tüm Ödemiş'imizin ve ülkemizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Nice 101'ler değil 1001'leri yaşamak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Ödemiş Halk Dansları Topluluğu eğitmeni Ceren Kasapoğlu şöyle konuştu.
Bugün çok heyecanlıydık. Güzel bir şey başardık tekrar.
Tüm Ödemişlerle birlikte. Kısa zamanda güzel şeyler yaptık. 29 Ekim'i bu şekilde 101 kişiyle 101. yılımızı kutladık.
Ödemiş Halk Dansları Topluluğu üyesi Şeyda Gül Karaca Özkan şöyle konuştu.
Cumhuriyetimizin 101. yılında 101 Zeybek projesinde görev aldık. Çok duygulandık, çok mutluyuz. Bizim için çok heyecanlı bir etkinlik oldu. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Var olsun Türkiye Cumhuriyeti.
Ödemiş Halk Dansları Topluluğu üyesi Gonca Döner ise son olarak şunları söyledi.
Bu güzel etkinlik için çok heyecanlıydım. Çok da güzel oldu, beklediğim gibiydi. Cumhuriyetimizin 101. yılı hepimize kutlu olsun.